Daha önce karşılaşmış mıydık seninle?
Evet efendim. Ben ofise gelmiştim, siz çıkıyordunuz. Aceleniz vardı.
Ha, hatırladım. Ya ben o gün seni çiçekçi zannettim. Yani bugün böyle şık, bakımlı görünce birden hatırlayamadım.
Beni ağırladınız, zahmet ettiniz. Çok teşekkür ederim. Memnun oldum. Müsaadenizle. İyi akşamlar.
Rica ederim.
Size de iyi akşamlar efendim.
Sana inanamıyorum baba. İnanamıyorum.